Güneydoğusu, güneybatısı arasında Aleviler Kanada'dan Avustralya'ya kadar artık örgütlüler. Yurt içinde derneklerimiz, federasyonlarımız var. Yurt dışında konfederasyonlarımız var. Dergahlarımız var, kutsal topraklarımız var. Yüzlerce derneğimiz var. Her birinde bir hizmet görülüyor. Her birinde bir aşkla ateş yakılıyor. Niye örgütlendik biz? Çok belliydi. Bir, kentte kaybolmak istemiyorduk. Bize dayatılan asimilasyoncu politikalara direnmek istiyorduk. Kendimiz gibi olmak, kendimiz gibi yaşamak istiyorduk. Çocuklarımızı kendi öğretilerimiz çerçevesinde ve doğrultusunda büyütmek istiyorduk. Bu amaçla yüzlerce cem ve kültür evi açtık. Dergahlara gittik. On binlerce insan oralarda biriktik. Semahlar döndük, ateşler yaktık. Çünkü şeriat bizi tehdit ediyordu, emperyalizm daha da önemlisi bizi tehdit ediyor idi. Neden emperyalizm? Ve neden Orta Doğu'daki bu kargaşa, bu savaş, bu kıyamet? Ve neden Türkiye, hani odak ülke, odak sözcüğü son zamanlarda çokça sıkça kullanılır oldu ya, gerçekten odak bir ülke oldu emperyalizmin Orta Doğu'daki politikalarının hayata geçirilmesi açısından. 4 Eylül'de Newsweek dergisinde, gazetesinde Abramovich bir yazı yazdı arkadaşlar. Çok ilginçti. Türkiye'nin dağılmasına müsaade edemeyiz diyor. Savcının AKP hakkında açtığı dava ve Anayasa Mahkemesi'nin kabulünden sonra siyasi tahlil yapıyor. Türkiye olmaksızın, çok emek sarf ettik orada. Türkiye olmaksızın biz o bölgede olamayız. Emperyalistlerin bu ülkede yürütmek istedikleri bildiğimiz politikaların karşısına herkesten, her şeyden çok daha ciddi ve kuvvetli bir biçimde biz Aleviler karşı çıkmak zorundayız ve çıkıyoruz. Çünkü onu defetmeden bu ülkede biz gerçek laikliği kuramayacağız. Onu defetmeden bu ülkede kardeşliği, barışı, eşitliği sağlayamayacağız. Onu defetmeden bu ülkede demokrasiyi sağlayamayacağız. Tarih bize hep bunları böyle öğretti.
Onun için verdiğimiz emekler, yaptığımız işler her biri son derece kıymetlidir ve her biri tek tek sizin eserinizdir, bizim örgütümüzün eseridir, kardeş musahip örgütlerimizin ortak eseridir. Bunun kıymetini bilmek zorundayız. Sevgili arkadaşlarım, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin bir üyesi, bir emekçisi, bir mensubu olmaktan onur ve gurur duyuyorum her biriniz gibi. Çünkü bu dernek sadece Alevi çocuklarının değil, demokrat Sünni çocuklarının da, inançlı inançsız bütün çocuklarımızın da başına geçirilmiş olan, boynuna dolanmış olan o değirmen taşı ağırlığındaki zorunlu din derslerini Avrupa'ya taşıdı, AİHM'e taşıdı ve oradan kapı gibi bir belge getirdi. O belge bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Başbakanlığı'nın kapısında asılı. Milli Eğitim Bakanı dedi ki, bir de Danıştay kararına atıfta bulunarak o eskidendi, ben programı değiştirdim. Artık Aleviliği de okutuyoruz zorunlu din dersleri kapsamında. Ben inceledim Namık Kemal Zeybek'in tebrik ettiği o müfredatı. Arkadaşlar, nasıl bir Alevilik anlatıyor biliyor musunuz Bakan Çelik? Hazreti Ali diyor, yanında Hazreti Ayşe diyor. Hazreti Hüseyin diyor, yanında Hazreti Muaviye diyor. Hazreti Muaviye ile ikisi de Hazreti. Hazreti Ali'nin ve Hasan Hüseyin'in bir araya getirildiği müfredat, içerik nasıl bir din dersi anlatıyor? Alevi büyüklerini anlatıyor. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'yi hacı yapmışlar arkadaş, hacı, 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 Hacı Bektaş Veli. Yetmemiş, bizim Kaygusuz'u da hacı yapmışlar. Hacı Kaygusuz Abdal. Hani bilirsiniz, kılıçtan ince, kıldan keskin bir köprü yaptırmışsın, kulların geçsin diyor. Aa Tanrı hadi erkeksen sen geçsene diyen, dalga geçen, Tanrı'yı özünde, benliğinde, beninde enel hakça bilen bizim Kaygusuz'umuzu hacı yapmışlar. Aleviliği tanımlıyor. Türk Sufi topluluk diyor. Türk ve Sufi topluluk. Arkadaşlar, Alevilik bir millete, bir milliyete, bir kökene has bir şey midir? Türk müdür? Arap mıdır? Acem midir? Arnavut mudur? Hiçbirisidir ama hepsidir. Öğretisinde dahi 72 milleti bir nazarla bilen, mazlumun yanında olan, kadını erkeki eşit belleyen Alevilik din dersi kitabında bu kerteye indirilirse biz onu ah aman ne güzel yaptı bu bakan diye tebrik mi edeceğiz?
Arkadaşlar, ülkemizde bildiğimiz gündemler yaşanıyor gidiyor. Şunları şunları başardık dedik ama başaracağımız daha çok işler var. Çok işler var daha başaracağımız.